Şimdi burada yine çok önemli bir şey var. Birincisi hem enfeksiyonlardan, korona da bir enfeksiyon, enfeksiyonlardan korunmak için de bizim çok iyi beslenmemiz gerekiyor. Aynı zamanda M S hastalığımıza bağlı e, semptomların giderilmesinde, yalancı atakların önlenmesinde ya da atakların önlenmesinde beslenmenin yanına uyku düzenini de katabilirim. Bunlar çok önemli. E, biz genellikle M S hastalarımıza Akdeniz türü e, diyet öneriyoruz. E, birazdan isterseniz e, mübarek Ramazan ayındayız. Oruçla da ilgili birkaç e, cümle söylemek isterim.
Onu da soracağım. Evet, evet.
E, hastalarımız yeter ki sağlıklı beslensinler, düzenli beslensinler, e, çok fazla öğün atlamasınlar, e, Akdeniz diyeti yapmaya çalışsınlar ve uyku hijyenlerini e, iyi olmasına çalışsınlar. Çünkü ne kadar az beslenirseniz, e, halk diliyle konuşacağım, bağışıklık sisteminiz o kadar çökmeye meyillidir. E, yorgunluğunuz artabilir, enfeksiyonlarına yatkınlığınız artabilir. Enfeksiyonuna yatkınlığınız artarsa M S atağı yaşayabilirsiniz, yalancı ataklar yaşayabilirsiniz. Daha önce yaşadığınız, yaşadığınız atakların kısa süreli hatırlanmasıdır yalancı ataklar. Onun dışında uyku kaliteniz ne kadar bozuksa, ne bileyim huzursuz bacaklar sendromunuz vardır, gece terörünüz vardır ya da uykuya dalmakta sıkıntı ya da sürdürmekte sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Bunların hepsinin çözülmesi lazım. İyi uyku, iyi beslenme, hareket, egzersiz, sigara içmiyoruz. Ee, bunların hepsi M S hastalığında olduğu gibi haliyle tüm hastalıklarda da çok önemli tabii.
Tabii. Gelelim Ramazan'a.
Ramazan. Gelelim Ramazan'a.
Evet. Şimdi e, bununla ilgili e, söyleyebileceğimiz şeyler hasta özelinde olması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü bazı hastalarımız sadece haftada üç kez e, iğne yapıyorlar kendilerine. Hiçbir engellilik puanları yok. Çalışıyorlar. Anneler, çocuk sahibiler, eşler, e, bu kişiler oruç tutabilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama bazı hastalarımızın, e, M S hastalarımıza, hastalarımızın bazı ek hastalıkları da olabiliyor. E, diyabeti olabiliyor. Onun dışında yürüme potansiyellerini arttırabilici destek tedavisi alabiliyorlar. Biraz önce bahsettik. Depresyonu var belki, antidepresan oluyor. E, çoklu ilaç kullanımı olan hastaların dikkatli olması gerekiyor. Bazen epilepsi eşlik edebiliyor M S hastalığına. Ee, bazen unutkanlık eşlik edebiliyor. Yani bu hastaların bazıları günde yedi sekiz çeşit ilaç kullanabilir hale geliyorlar. İdrar kaçırmasın diye ilaç alıyor gibi, şimdi aklıma geldi diye söylüyorum.
Hı hı.
Ee, o sebeple ben hep şunu söylüyorum. Ana başlık olarak kronik hastalıkları olanlara oruç tutmayı çok fazla önermiyoruz. Fakat bunun istisnaları var. Biraz önce bahsettiğim işler yolunda giden M S hastaları oruç tutabilirler.
Tabii.
Ama hayır hocam ben
Peki işler ters dön-, dönme ihtimali de var mı uzun açlıklar yüzünden?
M S hasta iyi gidiyor bile olsa.
Hocam işte ben tam oraya değinecektim. Ee, ama bazı hastalarımız e, çoklu ilaç kullanmasına rağmen oruç tutmayı da çok isteyen hastalarımıza şunu söylüyoruz.
Hı.
En azından sahurda ve iftarda bol su al, e, iyi beslen, e, bir iki gün dene, yapabiliyorsan iyi bari devam et. Ama yapamıyorsan lütfen kendini çok zorlama. Çünkü e, uzun e, bahar aylarındayız ya da yaz arefesindeyiz. Sıcaklar var, sıvı kaybediyoruz. E, sahurla iftar arası çok uzun. E, yani yeni atak geçirmiş, ataktan yeni çıkmış, bağışıklık sistemini baskılayan ilaç kullanan M S hastaları, bir yandan da korona var. E, o sebeple e, yani kendilerini tanısınlar. Eğer e, bu soruya cevap veremiyorlarsa kendileri mutlaka hekimlerine ulaşsınlar, danışmanlık alsınlar. Çünkü ben bazı hastalarıma hayır sen oruç tutamazsın, daha geçen hafta atak geçirdin, ataktan yeni çıktın, bağışıklık sistemin daha yeni yeni yerine oturuyor, senin iyi beslenmen lazım, bol sıvı alman lazım.
Hı hı.
Hayır oruç tutamazsın dediğim insanlar hastalarım olduğu gibi tamam bir iki gün dene bakalım, ee, iyi gidiyorsa devam et dediğimde hastalarım var.
Hı hı.
Hasta özelinde konuşmak gerekiyor. Ee, dediğim gibi bu konunun istisnaları var.
M S hastalarında e, bağışıklığı güçlendirmek için yaptığınız vitamin takviyesi e, ya da beslenme ipuçlarınız nelerdir? Var mıdır?
Şöyle ki e, romatolojik hastalıklarda e, M S'de aslında bir anlamda beyin romatizması diyebiliriz. Beyin ve omuriliğin bir romatizma hastalığı, bağışıklık sisteminin e, yoldan çıkarak e, saldırdığı bir hastalık.
Evet.
D vitamininin çok fazla önemi olduğu son yıllarda yapılan çalışmalarda ortaya konuldu. O sebeple e, M S hastalarımıza e, D vitamini takviyelerini mutlaka öneriyoruz. Onun dışında yine e, bizim Türk insanında e, hocam benden daha iyi bilir, e, B on iki eksikliği had safhada.
Evet. Yok.
E, onun dışında demir eksikliği olan bayanlarımız had safhada. E, vitamin eksikliği, mineral eksikliği, magnezyum eksikliği, şunu da belirtmem gerekiyor. Hem kullandıkları kortizonlara bağlı olabileceği gibi bu D vitamini metabolizmasından dolayı hayatında hiç kortizon almamış M S hastalarında dahi kemik erimesi olabiliyor. Onların kalsiyum desteklerinin olması çok önemli. Magnezyum desteklerinin olması çok önemli. Yine hasta özelinde karar verilmesi gereken durumlar olduğunu belirtmem gerekir ama D vitamini, B on iki, demir, magnezyum, kalsiyum yani hayati ana minerallerin eksikliğini çok fazla M S hastalarında da istemiyoruz.
Ama ne olur doktorunuza danışın, değil mi?
Tabii tabii.
Bir de biliyorsunuz öyle hadi D alayım, hadi işte B on iki alayım falan diyenler de var.
Tabii kesinlikle.
Çok zaman zaman bize de başvuruyorlar. Kendileri almasınlar yani.
Çünkü şöyle hemen onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Ülkemizde satılan B vitaminleri genelde multivitamin şeklinde oluyor. B bir vitamini, B altı vitamini, B on iki vitamini.
Evet.
B altı vitaminin de çok yüksek dozlarda alınması nöropati yapabiliyor. Yani ya da bir sürü şey sayabilirim.
Tabii.
D vitaminin ya da kalsiyumun e, çok fazla düzeylerde alınması, e, böbrek taşlarından tutun, e, birçok, e, problemlere yol açabiliyor.
Tabii.
E, o sebeple, e, evet, masum mineraller, masum vitaminler ama, e, kesinlikle kontrol altında kullanılması gerekiyor.
Doktorunuza, evet.